Bugün sizinle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla sizinleyim. Sizinleyim. Az önceki videoda annem annem videonun ortasında böldüğü için kapatmak zorunda kaldım. Arkadaşlar. Yani arkadaşlar devam edeceğiz. Hadi bakalım. Yani takımımız iyi. Pearl ve Spike ve ben Mortis. Ben boz, buza saldırı. Baza sal. Vaça vaça vaça. Ben neden vaça dedim? Galiba çok D S istiyorum. Bu arada arkadaşlar D S bir YouTube haberiniz olsun. Animasyon yapıyor. Siz, Allah bismillah ya ya bir amin. Pearl ya da Spike siz onu indirsiniz. Ama sen şuna dalsan içinden geçeceğim. Aslında dalabilsem yani. Ama Spike ve Pearl bayağı iyi iş çıkartıyor. Aslında ben de koyalım giyseydim. Neyse. Allah bismillah ya ya bir amin. Geliyor lan. Allah'ım. Yardım edin. Tamam oradan geldi. Dana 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 dan dana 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 dana. Böyle giderse beraber git. Beraber bitecek. Ne zaman biter bu arada bilmiyorum ama neyse. Vaça vaça vaça. Ben neden vaça diyorum? Pearl sen buraya koyuyor. Ben şunları altı az. Şuradan gelecek. Belli. Belli demiştim. Belli demiştim. Onun orada geleceği. Onun oradan geleceği belliydi. Vuço. Oğlum sen dalsın indireceksin zaten. Allah bismillah. Tamam galiba beraber kalacağız. Yani bunda beraber var mı bilmiyorum. Ama varsa beraber kalacağız abi. Çünkü başka açıklaması yok bunun. Ben neden ben hiçbir şey yok. Galiba bu haritaya muhasebe giymek iyi bir adamsın. Adamsın. Adam. Allah bismillah hay hay.
Kaybettik. Kaybettik. Arkadaşlar. Yani şimdi Nani ile bir hesaplaşmaya gireceğiz arkadaşlar. Hoppala. Şimdi tamam. Yenebilecek miyim çok emin değilim. Hop. Allah. Surge var. Biraz sıkıntı olabilir. Fazla vuruyor Surge. Orada Surge var. Ha orada demiş, orada. Gel oğlum. Ne? Yani ne? Sıkıştın orada. Orada Albayaf geliyor. Hop. Onu oradan. Hop. Hop. Albayaf adamsan benimle savaş. Biraz zor. Allah bismillah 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 lan gelme Surge. Surge. Açıl tamam, bu sefer kazanacağım. Şöyle hop hop aldım. Tamam, oradan da öldürebilecek miyim sence? Hop. Ateş ettim ama ölmedi. Sesim kötü geliyorsa üzgünüm. Biraz hastayım. Gelmeyin. Aslında sesim biraz ses geliyorsa üzgünüm. Sesim vallahi işte. Arkadaşlar benim kendimi biraz geliştirmem lazım. Bugünkü videodan bu kadar. Bay bay.